Canım tamam. Tamam sakin. Utanacak, çekinecek bir şey yok. Ben seninle konuşmaya geldim buraya. Sen aç bakayım duvağını. Aç. Bakayım. Ey. Allah cezanı vermesin senin kız. O ne? O nasıl makyaj? Sen kendin mi yapıyorsun makyajını? Ha? Kimse yardım etmiyor mu sana? Bak şuna bak, bir de gelin olacaksın ya. Aman.
Aha! Ana! Affedersin teyzemin oğlu, ben bilemedim aşağıda şey ettiğinizi.
Ay saçmalama be! Ne alakası var? Ben gelinin makyajını düzeltiyorum burada.
Neyini? Makyajını mı?
Hı, makyajını. Ben her şeyin farkındayım, hiç merak etmeyin.
Nasıl yani? Her şeyin farkındasın.
Sevenleri ayıracak kadar kalpsiz biri değilim. Aşkın karşısında hiçbir güç duramaz demiş şair. E ben nasıl durayım karşınızda sizin ya? Hı? Kezban, sen bu benim teyzeoğlu Gündüz'ü çok mu seviyorsun?
Nasıl? Yok ağam, ne alakası var? Ben senin beşik kertmenim.
Bırakın bu kertme kürtme işlerini. Kertmeyin beni burada. Bakışlarınızdan her şey anlaşılıyor zaten. Gündüz, sen bu Kezban'a çok mu aşıksın bakayım?
Ben Kezban için ölürüm teyzemin oğlu.
Gündüz? Ne diyorsun sen? Yukarıdaki agalar bu dediğini duyarlarsa ikimizi de öldürürler. Benim Sündüz'le evlenmem gerekiyor, seninle değil. Töre böyle, yasa böyledir.
Şşş, tamam, tamam. Onların töreleri orada canım. Burada sadece Sündüz'ün töreleri geçer. Ve Sündüz için tek bir gerçek töre vardır. O da aşktır.
Zaten biz Kezban'la beraber kaçmak için buralara geldiydik teyzeoğlu. Niyetimiz Avrupa'ya kaçıp izimizi kaybettirmekti ama...
Ama köyün bütün beyleri bizle gelince kaçamadık.
Sündüz! Ne yapıyorsunuz abicim orada yarım saattir? Hadi sallanmayın daha fazla. Buradaki abiler sabırsızlanıyorlar. Bir an önce çıkın yukarı da kıyalım nikahımızı.
Ne yapacak şimdi?
Yapacak bir şey yoktur. Ben Sündüz'le evleneceğim Gündüz.
Gündüz, sen aşk için her şeyden vazgeçer misin?
Vazgeçerim tabii.
Peki şu bıyıktan, kaştan vesaire bütün kıldan?
Kıl.
Kıl.
Ula Gündüz, senin bıyıklarına ne oldu?
Ya sıkıldım. Bundan sonra böyle takılacağım artık.
Sağ ol teyzemin oğlu. Bu elini hiç unutmayacağım.
Yalnız bana bak, eğer beşik kertmemi üzersen, üstüne kuma filan aldığını duyarsam vallahi saçını başını yolarım.
Yok yok.
Hadi koş, bekletme kızı hadi.
Ay! Sündüz ağa. <laughs> Sen şimdi oraya git, düzenini kur, balayı, gerdek evrelerini atlat. Biz zaten yardımcı ağalar olarak geleceğiz senin yanına. Karışma, bizde.
He, karışmıyorum ağam. Sizde.
Lan şive de yapıyor, lan şive de yapıyor. 10 numara oldu yemin ediyorum ya.
Arkadaş Sündüz'e bak ya. Son anda nasıl kıvırdı ha? Ben bile anlamadım ha harbi delikanlı olmadığını.
Ne olacak oğlum, hocası kim? <laughs> Aa! Gündüz ağa senin burada ne işin var? Sen neden gitmedin ya?
Ben artık İstanbul'a yerleşmeye karar verdim kardeş.
Vallaha mı?
Vallahi. Hem bu evi de çok sevdim. Dedim ki kendi kendime nasıl akrabayız değil mi? Ben diyorum ki biraz bu evde kalam.
Vallaha mı?
Vallahi. Bu arada senin adın neydi canım?
Burcu.
Bu Burcu. Üç hece, he mi?
Ne?
Sen az önce evli değilim dediydin değil mi bacım?
Sana ne?
Ya öyle deme. Bana bak şimdi Yarcan'la Sipo da bizim köye gidecekler ya. Diyorum ki acaba sen de mi gelsen? Senle beni bir güzel kertseler mi diyorum.
Saçmalama be! Ne işim var benim sizin köyde?
Öyle deme. İnsanı güzelleştirir, gürbüzleştirir. Hem senin fiziğin de müsait. Senden en az 7 tane çocuk çıkar. Çıkar.
Ya yeter! İmdat! İmdat!
Ya Gündüz ağa bak, bizde size verecek kız kalmadı. Biz zaten Sündüz kızımızı verdik size yani.
Sensin kız terbiyesiz.
Asıl sensin terbiyesiz. Sen kim olduğunu sanıyorsun da tanımadığın bir kıza asılabiliyorsun.
Arkadaşım bence çok dikkat et laflarına. Bu ablamızın çok temiz bir dayak atmışlığı var bize. Biz anca toparladık kendimizi.
Eyvallah.
Bir dakika, bir dakika. Sen demin ne biçim konuştun Burcu ya?
Ne biçim konuşmuşum Burciş'le? Ha?
Sündüz?
Ne sündüzü kardeşim? Sündüz değilim, gündüzüm ben.
Sizin köyde erkekler yüzlerine fondöten mi sürüyor? Gündüz ağa.
O bir kere fondöten değil canım. Allık, allık.
Sündüz.
Ay ne var be? Sündüz, sündüz, sündüz. Benim.
Peki biraz önce evlenip giden kimdi?
Gündüzdü.
Bütün serveti o mu kaptı yani?
Evet. Ama kızı o seviyordu. Kız da onu seviyordu. Ben ne yapsaydım? Sevenleri ayırıp günaha mı girseydim yarcoş?
Allah'ım! <laughs> Üçe kadar sayınca Süpo.
Ay gene giriyorlar.
Dalıyoruz. Saymayalım. Bir. Saymayalım.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.